Sorumuzda 90 derece rotasında ilerleyen bir gemide saat 05.45'te bir fix mevki pilotlanmış. Saat 18.15'te ikinci bir fix mevki pilotlanmış ve fix mevkinin diğer mevkiye göre 7,5 mil güneyde olduğu görülmüştür. Akıntının set ve drifti nedir demiş. Şimdi saat 05.45'te buradaymışız. Bir pilotlama yapmışız. Daha sonra 18.45'te bir daha bir pilotlama yaptık ve 7,5 mil aşağıya doğru güneyde olduğunu söylüyor. Aşağıya doğru, güneye doğru olduğunu söylüyor. Fark olduğunu söylüyor. Güneye doğru olduğuna göre 180 derece rotasına, 180 dereceye doğru, güneye doğru bir akıntı olduğunu söyleyebiliriz. Yani setler 180 olması gerekiyor. Set yazan yerlerde. Daha sonra saat 18.15 ile 05.45 arasında 12 saat 30 dakika olduğunu hesaplıyoruz. 12 saat 30 dakikada 7,5 mil bu gemi drift yaptıysa 1 saatte ne kadar yapar? Bunu da denklem yaptığımızda 0,6 mil olarak görüyoruz. Cevaplardan 180 derece ve 0,6 mil, 0,6 knot seçeneği olan D seçeneğini görüyoruz.